Aydın'ın Efe'si, Aydın'ın yiğidi, Aydın yiğidine sahip çık. Hoş geldin Yalçın Pekgüzel. Sefalar getirdin Aydın'la. İnşallah Yalçın Pekgüzel'le daha güzel, pek güzel bir Aydın deriz. Yalçın Pekgüzel, Aydın yirmi beşinci dönem AK Parti Milletvekili aday adayımız.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Beni bu mutlu günümde yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim öncelikle. Efendim, yirmi beşinci dönem milletvekili aday adaylığını çok partili dönemin en başarılı partilerinden olan AK Parti'mize dün müracaatımı yaptım. Tabii <clears throat> bugün içinde bir gün sonra hem böyle bir kaynaşma olsun, dostlarımızı bir arada görelim düşüncesiyle de bugün hem basınla buluşalım hem sizlerle buluşalım istedik. Kuşkusuz <clears throat> yedi Haziran seçimleri Aydın'ımızın ve ülkemiz için çok dönüm noktası olan bir seçimlerden biri. Bu aday olmadaki karar aşamalarında elbette aziz hemşehrilerimin, partili dostlarımın, teşkilat mensuplarımızın ve ekip arkadaşlarımın ısrarları önemli oynamış, önemli rol oynamıştır. Özellikle Zafer'in. <laughs> Evet, sağ ol. Evet. Efendim, ancak tüm bunların yanında on yedi Aralık süreçlerinde ülkemizin uğradığı ve paralel yapının gerçekleştirdiği açık saldırı, kumpas ve şantajlara karşı AK Parti'nin yanında cesur ve net bir şekilde yer alma düşüncem aday adayı olmamda asıl etken olmuştur. Kendi ülkesine ihanet içerisinde olan küresel şer odaklarının işbirlikçisi bu yapıya karşı çok değerli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve çok değerli Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun yanında yer almak ve onların ortak mücadelesine ülkemizin geleceği adına katkı yapmak benim için bir şeref vazifesidir. Her türlü Vazifeden kaçınmadığım on yedi Aralık'tan hemen sonra on sekiz Aralık güne günü değerli Muhsin abime çağırdım, mahalle temsilcimizdi. Lütfen dedim, beni partiye kaydet. on sekiz Aralık iki bin on üç günü. Çünkü on yedi Aralık Türkiye Cumhuriyeti'nde bir dönüm noktasıydı. Nasıl zamanında rahmetli Menderes için tef çalanlar sonradan Adnan Menderes'in kıymetini anladılarsa, yirmi yıl sonra da ben ülkemde bu yapının yıkılmasında bir katkı sağlamak, bir duruş göstermek adına partime kaydoldum. Daha sonraki süreçte de hiç planlamadığım bir süreç yaşandı. Aday adayı da olmamıştım. Partimin değerli büyükleri, teşkilatları tarafından talep edilen adaylığım davetini de icabet ettim. Kanla başla mücadelemizi sonuçlandırdık. O süreçte hepinizin malumu rahmetli amcaoğlum Şener Pekgüzel'i kaybettik. Allah rahmet eylesin sevgili kardeşime. O süreçte durmadık. Maddi manevi bütün yüreğimi ortaya koyarak bu seçimi kendi seçimi olarak görmediğim için bu ülkenin dönüşüm noktasında tavrım, duruşum olsun istedim ve bu süreçte mücadelemizi yaptık ve sonuçlandırdık. Ülke oyunda da inanıyorum o dönemki bütün aday adayı arkadaşlarım belediye başkanlığına aday olan arkadaşlarım Türkiye Cumhuriyeti tarihinin gelecekte çocuklarına ben o dönem buraya aday adayıydım, ben oraya adaydım o dönüm noktasında diyerek hepimiz gururla çocuklarımızı anlatacağız. Geldik <clears throat> bu kez demokrasinin beşiği olan rahmetli Adnan Menderes'in şehrimizden de aday olmam konusunda dostlarımın da daha çok kitlelere hizmet vermek adına Türkiye sevdası, ülke sevdası, şehir sevdası duygularıyla adaylığımızı müracaat ettik. Bu yedi Haziran seçimi de aynı bu otuz Mart seçimi gibi dönüm noktası seçim. Bu başkanlık seçiminin yanında ülkemizin geleceğinde parti, siyasi partilerin istikrarsızlığını dar bölge seçiminden tutun, bu konuyu da çok irdeledim, taslağı çok iyi biliyorum. Önümüzdeki dönem süreçlerin, başkanlık sisteminin o söylendiği gibi bir süreç değil. İleride toplum, vatandaşımız bunları daha iyi anlayacağını ümit etmekteyim. Böyle bir Duygularla yola çıktım ve teşkilatlarımızın ve mensuplarımızın, dostlarımın, arkadaşlarımın ülkeme, şehrime katkı sunması açısından gelen taleplerini değerlendirerek yola çıktık. Hepimize, aday aday olan bütün dostlarıma, arkadaşlarıma, canım ciğerim bütün arkadaşlarıma, aday olacak önümüzdeki dönem arkadaşlarımıza, uyum içinde partimize, ülkemizin ana amacımız şahsi değil, birey değil, birey olmamız önemli değil. Aynen şu anda da taahhüt ediyorum, aday sıralamam nerede olursa olsun, bu ülke çalışması olarak gördüğüm bu seçimde sonuna kadar canla başla, maddi manevi sonunda yer alacağım şu anda taahhüt ediyorum. Hepinize bu konuda söz veriyorum.